Allah'ım ne kadar da güzel bir gün ya. Allah'ım ya lan o ne lan? Oğlum öleceğim ben böyle şey ya. Şöyle şükür ki şuradan çıkabildi. Öyle şükür ki çıkabildi. Senin ben yapacağım. Oğlum oyuncak lan bu. Oğlum başıma o kadar olay geldi, nasıl ölmedim hala şaşkın. Gelmedi ki. <laughs> Gelmedi ki. Gelmedi ki. Gelmedi ki. Bana ne gelmedi ki. Yani ben çok şanslı birisi olduğum için gelmedi. Oğlum hala şanslıyım ya, ben bir şey demiyorum. Lan oha, yavaş yavaş lan. Lan dur yavaş.